Merhaba sevgili arkadaşlarım, nasılsınız? Epeydir görüşemiyorduk değil mi? Evet, ancak yani fırsat bulamadık. Bazı şeyler girdi araya. Dolayısıyla böyle oldu diyelim. Ay, kedimin birinin, yani Tarçın'ın gözlerinde bir sıkıntı var. Ondan sonra böyle bir gözünü açamıyor. Şu vaziyet böyle. Garibim nazara uğradı, nazara. <laughs> Ondan sonra ondan uğraştım bir müddet. Gittik geldik, gittik geldik falan filan. O bitti. Ondan sonra kendi işlerim. Ondan sonra evin işleri, bazı işleri. Uzun lafın kısası yani uğraşıyoruz tabii. Hayat, uğraşacaksın ölene kadar. Uğraşacaksın. Şikayetçi de değiliz yani. Ama yorucu oluyor bazen işte. Şimdi ben vakitten kazanmak için e, kağıtlarınızı sizin seçtim. Teraziyle başlamıştık geçen e, haftadan. E, çünkü onların doğum günü ya artık şimdi e, terazilerin e, sezonu başladı. Dolayısıyla hava grubunu bitirdik. Şimdi değnek grubuna, yani ateş grubu, yani Koç, Aslan, Yay. Koçla başladım. Kağıtlarınızı <clears throat> seçtik. Ondan sonra şimdi bakıyoruz. Efendim. Koçların kendi kağıtları geldi. Tamam mı? Kendi kağıtları geldi. Koçlar, yani şöyle değnek kraliçesiyle başlıyoruz. Değnek kraliçesi demek işte Koç, Aslan, Yay kadını. Ateş grubu. Tamam. Nasıl dominant bir gruptur bu böyle ateş grubu. Hemen kendi ben dedi, tırt, ilk kart o çıktı. Kendi imzasını attıktan sonra gelelim ikinci karta. İkinci kartta bir e, yerden bir yere gidiş. Bir seyahatiniz falan var. Ama bu seyahatiniz diğer kağıtlara göre söylüyorum. <coughs> Bu e, bir taşınma olabilir. Ev taşıyacak olabilirsiniz. Ondan sonra bir <clears throat> Anlaşma, bir bilmem ne falan gidip tespit etmek için önden bir gidiş olabilir. Gittiğiniz yerdeki o şeyi beğenebilirsiniz, sevebilirsiniz. Orada bir anlaşma falan da olabilir. Ama burada bir aşıklar da vardır. Yani duygusallık, <clears throat> aşk falan. Onun için de gidiyor, ayrılıyor olabilirsiniz bulunduğunuz yerden. Tamam. Bir aşk için gidiş de olabilir bu. Aşkla bağlantılı çünkü. Fakat orada, işte orada eğer onun için gitmiyorsanız o gittiğiniz yerde aşk bulacaksınız. Gittiğiniz yerde muhteşem güzel bir aşk var. Ama bu e, aşk yani öyle derinliği olan bir şey de değil fazla. Çünkü neden? Çünkü bir para kraliçesi var. Yani bu iki kadın alt alta çıkmış, altlı üstü çıkmış. Üstte değnek, onun altında da efendime söyleyeyim para kraliçesi, tılsımlar yani. Tamam mı? Bu nedir? İşte başaktır, efendime söyleyeyim boğadır, oğlaktır yani. Tamam. Öyle bir şeyler var. Fakat çok parlayacağınız çok güzel bir devre, sağlıklısınız. Keyfiniz yerinde. Ondan sonra şifacı bir hatun kişi nedir? Ee, bu <clears throat> eğer ki evinizde siz bir eğer ki koçsanız, koçsanız ya da oğlaksın, şey aslansanız evinizdeki bu kupa kadını, ki bu sizin dördüncü eviniz, eğer koçsanız dördüncü evinizdeki bir kupa kraliçesi olabilir. <clears throat> Onun sağlık haberlerini alacaksınız. Evde bir hastanız varsa sevgili koçlar, yani bu bir yengeç kadınıysa bundan iyi haberler geliyor, sağlık, afiyet geliyor. Ondan sonra ya da evde işte gittiğiniz yerde bir ev mev falansa bu kadın sizin oradaki sevgiliniz olabilir. Aşklar, meşkler, sıcak ilişkiler. Bakınız hepsi cıbıldaklar. <laughs> Yani tensel bir şeyler de yaşayacak olabilirsiniz sevgili koçlar.
Tensellik de vardır. Ama şey yoktur yani böyle hayat arkadaşı falan o tür şeyi bahsetmez bu kartlar. O başka bir şey. Anlatabildim mi? Heh. İşte böyle bir şeyler yaşayacaksınız demek ki. Koçların hayatında efendim iki tane kadın figürü var. Biri şu, biri de bu. Şöyle. Tamam. Bu tılsım şey, tılsım kraliçesi sizin yanınızda çalışan birisi de olabilir. Bir başak kadını olabilir bu muhtemelen. Muhtemelen. Başak kadını olabilir. Eğer aslansanız, aslansanız ee, yani evinizdeki boğa kadınının bir sağlık sıkıntısı var ise, sağlık sıkıntısı var ise boğa kadını da şifaya kavuşuyor. Boğa gibi geldi bu bana daha çok öyle görünüyor. Böyle de bir bağlantınız da var. Kadın ağırlıklı çıkmış. Üç tane kadın var burada. Sağlık, afiyet var. Aşk var. Bir de seyahatler, gidiş gelişler. Bir ortamdan da ayrılmak istiyorsunuz. Gitmek istiyorsunuz ya da tayininiz çıkıyor. Bazılarına öyle, bazılarına böyle. Tamam mı? Öyle anlaşılıyor. Kimisi için bir tayindir, atamadır. O yüzden mesela Ege tarafındaysanız Ege'den ne bileyim ben Karadeniz bölgesine gidiyorsunuzdur ya da Akdeniz'e gidiyorsunuzdur. Karadasınızdır, deniz şehrine gidiyorsunuzdur. Yani tamamen zıttı bir yere gitmek. <clears throat> Mesela bu iş yerinde memnun değilsinizdir. Tayininizi istemişsinizdir. Çünkü gönüllülük vardır bu işte. Bakın kupaların hepsi ayakta. Devrik bir şey yok burada. Tamam mı? Kupalar devrilseydi bir küslükle müslükle falan. Hayır. Güle isteye, isteye gittiğiniz bir yer. Ve orada da bir aşk var yani. Aşk. Aşk bulmak var. Bu aşk nedir? Daha çok da şeyle alakalı gibi geldi bana.
Yani Başak olabilir. Başak olabilir. Efendime söyleyeyim. Oğlak da olabilir. Oğlak da olabilir. Bir mesela bu kadar kadın, bir tanesinin mesela evinizdeki aileyle ilgili bir kadındır. O hatun kişinin sağlık mevzusu var idiyse o sağlığına kavuşuyor. Ötekisi sevgilisi ise ondan da çok sıcak bir şeyler yaşıyor. Öyle söyleyeyim, tamam mı? <laughs> Hadi bakalım, hangisi size uygunsa onu alın. Ve lütfen abone olun. Ve bir beğeni falan yapın yani eğer beğendiyseniz. Tamam mı? Hadi görüşürüz. Hoşça kalın.